Ağzına sağlık abi, çok güzel oldu.
Eyvallah.
Ama buraya kadar gelmişken en azından bir şeyler daha söylemek ister misin?
Valla buraya kadar gelmişken bence biraz da kim olmadığımızdan bahsedelim derim İbrahim. Sen ne dersin?
Olur.
Kim olmadığını bilmek. Hayatta en çok şunu öğrenmek zorunda kalıyoruz. Kim olduğumuz kadar kim olmadığımızı da. Çünkü herkes bir şey olmamızı bekliyor. Daha sessiz, daha uyumlu, daha başarılı, daha güzel. Ama o beklentileri karşılarken fark etmeden uzaklaşıyoruz kendimizden. Ve zamanla içimizde bir cümle beliriyor. Bu ben değilim. Kim olmadığını bilmek bir cesaret işidir. Çünkü insan kendine yabancı bir hayatı yaşarken daha az sorgulanır. Sahte bir gülümseme, rol gibi duran başarılar, herkesin takdir ettiği bir sen görüntüsü. Ama içinde boşluk ve bunu sadece sen bilirsin. Sadece sen hissedersin. Bazen güçlü görünmeye çalışıyoruz ama içimizde bir yorgunluk var. Derin ve sessiz. Bazen herkes gibi davranıyoruz ama bazı yerlerde, bazı kalabalıklarda içten içe şunu söylüyoruz. Burası bana ait değil. İşte o anları küçümseme. Çünkü insan kendine en çok o cümlelerde yaklaşır. Kim olmadığını fark ettiğin her an kim olduğunu biraz daha hatırlarsın. Bu bir kayıp değil. Aksine bu bir arınmadır. Bir role veda etmektir. Sana ait olmayan bir hayatı sessizce yere bırakmaktır. İnsan kendine ait olmayan şeyleri bıraktıkça hafifler. O yükler düşünce içindeki ses daha net duyulur. O ses yargılamaz, yarışmaz. Sadece seni çağırır. Gerçek seni ve bir gün cesaretin toplanır. Kendine şöyle dersin: ben bu değilim. İşte o gün gerçekten başlarsın kendin olmaya. Az kişi anlayacaktır. Belki yalnız kalacaksın. Ama bu yalnızlık sana ait ve insan en çok kendine ait olduğunda huzur bulur. İşte hepsi bu, hepsi bu kadar İbrahim. Peki sen bugüne kadar sana ait olmayan neyi taşıdın? Yorumlara bekliyorum.